Soba çapı ölçüsü nasıl alınır diye sorular vardı. Çap ölçüsü burada bakın fitilin çıktığı bir hazne var. O haznenin içerisine bir cetvel yardımıyla cetveli koyuyoruz. Dıştan dışa, yani fitilin çıktığı şu bölüm, şurası ve şurası, dıştan dışa burası oluyor. Fitil çapını alıyoruz. Yani yanlışlıkla şu, şu metal parçadan almaya çalışıyorsunuz. Bu değil. Bizim bizi ilgilendiren kısım burası. Şu hazne, e, gördüğünüz gibi cetvelle gösterdiğim fitilin çıkış yaptığı bölümün dıştan dışa olan kısmı. Buradan çap ölçüsünü alıp bize fitil ölçüsü bildirdiğiniz zaman soba modeliniz ne olursa olsun ona uygun fitil üretimi yapmaktayız. Yalnız bu, bu tarz bazı bilinmedik sobalarda sizlere sobanızın sökümünü de yapmanızı, içinde perçin ya da kullanılan ekstra bir malzeme var mı yok mu onu da soruyorum. Bazen gerek kalmıyor ama ihtiyaç duyduğumuzda sökmeniz gerekecek. O zaman söktüğünüzde içindeki malzemeyi de gördüğümüzde daha sağlıklı bir alışveriş yapmanıza neden olur.